Merhabalar değerli SuperHaber izleyicileri. Ceyhun Bozkurt'la beraberiz. Ceyhun merhabalar.
Selamlar Barış, hoş geldin.
Sen de hoş geldin. Ee, geçen hafta birlikte olamadık. Ee, bugün yine seninle sıcak gündemi değerlendireceğiz ama yine Skype üzerinden yapıyoruz. Malum e, bu korona vakalarında bir yine şey söz konusu maalesef.
Evet.
Bir artış söz konusu. Şimdi hemen başlarken o konuda da uyaralım. Tedbirlere aman dikkat edelim. Şimdi ben senin arkandaki ekranda da son dakika görüyorum. Az önce de var.
Evet.
E, Sayın Binali Yıldırım da eşiyle beraber, hanımefendiyle beraber pozitif e, olarak tespit edilmiş e, testleri. Onlara da şimdiden geçmiş olsun diyelim. Evlerinde e, karantina altında olacaklar. Evlerinde dinlenecekler. Bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Aman dikkat diyelim. E, bu Sayın...
Tabii. Bütün herkese geçmiş olsun bu. Yani bütün e, bu illetle uğraşan, mücadele eden bütün herkese, hastalara Allah şifa versin diyelim.
Evet, yani tedbirleri elden bırakmayalım mümkün olduğunca. Ee, İşte yapabileceklerimiz belli zaten. Maske takacağız, ellerimizi temiz tutacağız, mesafeye dikkat edeceğiz. Bunlara özellikle dikkat edelim diyerek başlayalım. Şimdi bugün ne konuşacağız? Bugün yine Doğu Akdeniz tabii gündemimizde malum e, adeta kaynıyor. İşte Fransa'nın hamleleri var. Ee, Yunanistan zaten e, provokasyonlarını her gün takip ediyoruz. İşte en son bu Meis meselesi var. Ee, onun dışında Amerika Birleşik Devletleri'nin bir hamlesi var. Onu konuşacağız. İstersen hatta onunla başlayalım. Kıbrıs'a, Güney Kıbrıs'a, Rum kesimine otuz üç yıldır süren silah ambargosunun kaldırılması söz konusu. Pompeo açıkladı. Ee, Ankara doğal olarak karara çok sert tepki gösterdi. Bunu konuşarak başlayalım. Sana göre Amerika Birleşik Devletleri'nin bu kararı ne anlama geliyor? A B D ne yapmak istiyor bölgede?
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin e, bu kararının perde arkasına bakıldı da yani bu yirmi otuz yıldır uyguladığı politikalardan bağımsız düşünemeyiz. Yani e, şimdi e, örneğin doksanlı yıllarda Orta Doğu'ya yönelik, e, Doğu, iki binli yıllarda Doğu Akdeniz'e yönelik hamleleri, işte Kıbrıs'taki o Annan planından tutun da e, NATO'nun e, Kıbrıs adasına yerleştirilmesi planlarına kadar hepsi bir bütün aslında. Ama Türkiye özellikle FETÖ'yü e, bertaraf ettikten sonra ve mücadeleye başladıktan sonra içerideki e, Amerikan Amerika perestlerin de tasfiyesiyle beraber, Amerika Birleşik Devletleri'ne müzahir unsurların tasfiyesiyle beraber e, Türkiye işte belli konularda, işte Doğu Akdeniz'de, işte Kıbrıs'ta, diğer bölgelerde, Suriye'de, Irak'ta kendi ulusal çıkarına göre hamleler yapmaya başladı. Ulusal güvenlik hamleleri yapmaya başladı. İşte operasyonlar yaptı. Onun dışında işte gitti, işte iki bin on dokuz Kasım'da Libya ile deniz yetki sınırlarını belirledi. Şimdi bunları düşündüğümüz zaman Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki çıkarlarının karşı karşıya geldiğini görüyoruz. E, bu da e, Karşımıza tabii ki Amerika doğrudan çıkmıyor. Kimi çıkartıyor? Aparatlarını çıkartmaya başlıyor. Aparatları kim? En baştaki aparatlarından bir tanesi Yunanistan ve Rumlar.
Evet.
Şimdi Kıbrıs'ta karşımıza çıktılar. Ondan sonra diğer bölgelerde çıkıyorlar. E şimdi de e, Yunanistan'ın desteklenmesiyle beraber aslında şunu görüyoruz. Şimdi Avrupa Birliği'nin içinde bulunduğu durum da e, öyle ama e, Avrupa Birliği'ni birazdan değineceğim. E, içinde bir bütünlük olmamakla beraber e, onların da Yunanistan'ın arkasında durması. Şimdi bu şu anlama geliyor. Aslında Türkiye'nin karşısında bir Batı kutbu ve Türkiye var. Şimdi bunu e, otuz üç yıl sonra Rumlara yönelik ambargonun kısmen de olsa kaldırılması, çünkü tanımlaması şu: öldürücü olmayan silahlar bir yıl boyunca geçici bir süreden bahsediliyor ama e, yapılan açıklamada şu da vurgulandı. Gerek görüldüğü takdirde e, silah şeyine, yani ambargonun kaldırılması, silah sevkiyatına devam edilebilir, uzatılabilir süre şeklinde açıklandı Amerikan tarafı tarafından. E, bu da şunu gösteriyor. Kıbrıs meselesinde bir çözüm yok. Türkiye ve Kıbrıs Türkleri her türlü çözüm yanlışı olmasına rağmen, Rumların çözümsüzlük tarafları olmasına rağmen adada gidip çözümsüzlüğü destekleyenlere destek verilmesi anlamına geliyor. E, bu da e, yarın öbür gün oluşabilecek bir e, ihtilaf durumunda, ciddi ki mevcut ihtilaf var zaten, e, sıkıntı durumunda Amerika Birleşik Devletleri'nin taraf olduğunu ortaya koyuyor. Ki bu aslında bizlere yabancı değil. E, bunu açık açık artık dillendiriyoruz da, dillendiriyorlar daha doğrusu. Bizler yıllardır söylüyorduk. Yani e, Annan Planı döneminde de son yirmi otuz yıldır aslında barış harekatına giden süreçte bile Batı dünyası hep Rumların arkasında durdu. Türkiye operasyon yaptı, yapmak istedi. altmışlı yıllarda meşhur Johnson mektubu geldi. yetmiş dörtte yaptı, ambargo koydular. Ama Kıbrıs Türkleri katledilirken hiçbir şekilde sesleri çıkmadı. Ee, orada katliamlar yapılırken, darbeler yapılırken ses çıkmadı. Ama dediğim gibi e, Türkiye bu e, katliamlara dur demek için, bu hukuksuzluğa dur demek için harekete geçince hep Türkiye'nin karşısında durdular. Bu e, dediğim gibi beklenmedik bir şey değil. Amerika'nın tutumunu gösteriyor. Batı dünyasının her zamanki çifte standardını gösteriyor. Ve esas bana sorarsan şunu gösteriyor. Batı dünyası hiçbir zaman bizi kendisinden yana hiçbir zaman saymadı. Bunu bir kez daha bizler biliyorduk. E, e, kamuoyu da az çok e, bu bilgilere vakıftı. Özellikle doksanlı yıllardan sonra terör örgütlerine verilen destek. Yani şunu düşünün, öyle bir müttefik var ki karşımızda. E, bakın müttefik karşımızda <laughs> diyorum. Yani normalde müttefikler yan yana durur ama karşı karşıya. Terör örgütlerine destek veren bir müttefikten bahsediyoruz. Türkiye'nin hakkaniyetli çözüm önerisine karşı çözümsüzlüğü ve aslında hukuksuzluğu savunan kuvvetlerin yanında yer alan bir müttefikten bahsediyoruz. Ee, onun dışında Türkiye'ye karşı her türlü hasmane politikayı uygulayan bir müttefikten bahsediyoruz. Bu nasıl bir müttefiklik hukuku? Yani bunu sorgulamamız gerekiyor.
E, sen silah veriyorsun. Öldürücü olmayan silah olarak yumuşatıyorsun ama bugün sembolik de olsa çok önemli. Kıbrıs Türkleri ne yapacak? Kıbrıs Türkleri iki bin dörtte Annan referandum planına referandumda sırf Türkiye Cumhuriyeti ve Batı dünyası hakkaniyetli çözüme gidecek yol diye sunduğu için evet demiş ama Rumlar Rumlara yetmediği için Rumlar hayır demiş. Bakın o plan normalde Kıbrıs Türk'ün haklarını gasp ediyordu. Ama buna rağmen o bile Rumlara yetmemişti ve hayır demişlerdi. Buna rağmen bir hafta sonra siz Avrupa Birliği'ne aldınız Rumları. Ve her türlü olumsuz planın arkasından siz çıkıyorsunuz. Siz nasıl müttefiksiniz? Bana sorarsan bunu sorgulamak gerekiyor.
Evet, evet. Peki şimdi bununla bağlantılı olarak tabii e, Doğu Akdeniz meselesi dediğim gibi orada adeta Akdeniz e, kaynıyor. Meis bir taraftan. Şimdi hukuksuzluk dedin ya işte, e, büyük bir hukuksuzluk da orada yaşanıyor aslına bakarsan. Uluslararası hukuka aykırı olarak e, turistik feribotlarla asker çıkarıldı. Sonra bir açıklama geldi. İşte orada o iç güvenlikle ilgili bir şey falan diye ama öyle değil aslında. Tabii hepimiz ne olduğunu görüyoruz. Şimdi son olarak da Cumhurbaşkanı'nın bir ziyaret, Yunan Cumhurbaşkanı'nın e, önümüzdeki günlerde Meis'e bir ziyareti söz konusu.
Tabii.
E, onu da açıkladılar e, kendileri. Yine tabii bu karşılıklı Navtex meseleleri, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kararlılık vurgusu. E, Türkiye, şimdi karşımızda öyle bir cephe oluştu ki yine Ceyhun, biz seninle bunu zaman zaman konuşuyoruz işte. Bakıyorsun Avrupa Birliği, bakıyorsun Amerika Birleşik Devletleri, bakıyorsun işte Fransa'sı, Yunanistan'ı, Birleşik Arap Emirlikleri ki o, o da çok enteresan. Ee, İsrail'le biliyorsun son meselelerini. Ee, karşımızda böyle bir cephe var. Şimdi Meis bağlamında hem oradaki gelişmeyi değerlendir bize, önemi ne? Hem de Doğu Akdeniz'de şu güne kadar yaşadığım şu son gerilimlerde Yunan provokasyonları, işte Fransa planları bağlamında baktığında Türkiye acaba bir oyuna mı çekilmek istemiyor? Yani uluslararası alanda haksız konuma, haklılığımızı hep vurguluyoruz. Haklılığımız da ortada zaten ama haksız bir noktaya mı getirilmek isteniyor bir çatışma vesilesiyle? Ne diyorsun?
Ya ben şuna katılıyorum. Yani söylediğin önemli. Türkiye'ye sürekli provoke edip, kışkırtmaya çalışıp Türkiye'yi sahada saldırgan ülke pozisyonuna getirmeye çalışıyorlar. Çünkü Yunan şunun farkında. Yunan kime güveniyor? Yunan Batı'ya güveniyor. Açık söyleyeyim. Yani bugün bizim karşımızda Yunan yok. Yani Yunan'ı ben saymıyorum bile. Elbette ki bir güç. Askeri anlamda bir gücü var. Diğer anlamlarda bir gücü var ama e, bizim ordumuz karşısında durabilecek bir kuvvetten bahsetmiyoruz. Hava kuvvetleri belki biraz denk ama donanmalar mesela, donanmalarda üstünüz. Ve şunu da vurgulamak gerekiyor. Bir an önce S dört yüzlerin ki belki yapılmıştır bilmiyoruz. Kamuoyu bilgilendirilmediği için henüz e, bu konularda bilgi verilmemesi çok doğaldır. Onu da söyleyeyim. E, S dört yüzlerin bir an önce bölgeye yerleştirilmesi gerekiyor. Şimdi Yunan bizim karşımızda bir kuvvet değil. Bizim her türlü askeri anlamda üstünlüğümüz var. E, Yunan donanmasının gemileri eski. Ondan sonra e, e, hava kuvvetlerinde bizim sonuçta hava kuvvetlerimiz güçlü. Elbette sıkıntılar yaşadık e, o FETÖ'cülerden dolayı ama yine de güçlü bir ordumuz var.
E şimdi burada bizim karşımızda kuvvet Yunan değil. Şimdi Yunan kışkırtıp Türkiye'yi saldırgan ülke pozisyonuna sokmaya çalışıyor ve saldırgan ülke pozisyonuna soktuktan sonra da uluslararası kamuoyu anlamında, Batı kamuoyunda şu görüntü oluşturulacak: Yunanistan'ın hakkını gasp eden bir Türkiye. Ama bakıldığında Batı'da aklı selimi savunan uzmanlar var, hukukçular var, deniz hukukunu bilen insanlar var. E, o insanlar e, ki e, belli mecralarda yazılarla da bunu aktarıyorlar. E, Türkiye'nin haklı olduğunu, Yunanistan'ın haksız olduğunu gösteriyor aslında. E, yani anlatıyorlar, bu te- hakkı teslim ediyorlar. Şimdi Yunan burada Batı'yı arkasına alıp saldır, Türkiye'yi saldırtırsa dediğim gibi böyle bir şeye sokmaya çalışıyor ama Türkiye akıllı hareket ediyor. Saldırgan ülke pozisyonuna girmemeye çalışıyor. Diplomasiyi kullanmaya çalışıyor. Batı'yla diplomasiyi kullanmaya çalışıyor. Burada bu ayrıntıyı bir kez daha vurgulayalım. Geçen hafta ben söyledim. Burada bizim muhatabımız Yunan değil. Şimdi Meis Adası'nı hatırlattı. Şimdi Meis Adası üzerinden şimdi dibimizde o adaları e, merkez alıp Doğu Akdeniz ülkesi olduğunu iddia ediyor Yunanistan. Ama o adaların bir münhasır ekonomi bölgesi sınırı yok. O adalar anakaralar gibi bir sınır belirlenecek durumda değil. Uluslararası hukuk, uluslararası deniz hukuku bunu ortaya koyuyor. Ve Yunanistan her türlü haksızlığına rağmen Batı bu kuvvetin arkasında duruyor. İşte bizim isyanımız bir anlamda o. Meis Adası'na gelince Yunanistan şimdi işte iç şey e, güvenlik anlamında diyorlar da ne olacak? Meis Adası'ndaki halk isyan mı ediyor? İç savaş mı çıkacak orada? Yani niye kuvveti yiyorsun? Çok açık. Türkiye'ye karşı kuvveti yiyor. Ee, Yunan Cumhurbaşkanı'nın gidişi bile bir provokasyondur. Yani bu provokasyonu yapıyorlar ve dediğim gibi kışkırtmaya çalışıyorlar Türkiye'yi. Ve kriz, açık söyleyeyim, bir e, sıcak çatışmaya dönüşecekse Meis Adası merkezli başlayacak bir süreç olabilir ki çatışmaya dönmemesi temennimizdir. Ama Türkiye'nin alternatifsizliği, alternatifsiz olmadığını da ortaya koymak da gerekiyor. Şimdi S dört yüzler üzerinden girdik. Türkiye'nin Rusya'yı ve açık söyleyeyim Çin'i küresel olarak Batı'nın karşısında duran iki kuvveti e, yanına çekmesi gerekiyor. Artı Doğu Akdeniz'e sınırı bulunan ülkelerle bir an önce elbette ki e, meşru çizgimizi, haklılık, e, hassasiyet çizgimizi koruyarak bir an önce e, iletişimi bu konuda güçlendirmek gerekiyor. Ki çünkü iletişim var. Yani bugün Mısır'la bile devletler arası iletişim sürüyor aslında. E, İsrail'le devletler arasında iletişim var. Alttan kanallar üzerinden iletişim var. E, bu çerçevede bunu devreye sokmamız gerekiyor. Türkiye'nin bir şekilde Batı'ya ben alternatifsiz değilim, yeni bir dünyada ben yerimi alırım mesajını vermesi gerekiyor. Tabii ki kolay süreçler değil ama biz onurumuzdan taviz vereceksek o zaman niye biz bu adımı attık diye sorarız yani. Biz hesap sorarız devlet bu işten vazgeçerse bu mücadeleden. Türk insanı hesap sorar bir şekilde. O yüzden Türkiye'nin bu mesajı da vermesi gerekiyor bir an önce. S dört yüzlerin yerleştirilmesi bir, Rusya ve Çin'le iletişime geçilmesi iki, bu konuda. E, bölge ülkeleriyle iletişimin kuvvetlendirilmesi üç, belli adımların atılması artık gerekiyor yani.
Evet, son olarak e, bu Meis'te gördüm. E, Anadolu Ajansı muhabirlerine yönelik de Yunan'ın bir provokasyonu var. Belli ki bunlar böyle devam edecek. Ama senin de söylediğin gibi yani Türkiye'nin kararlılıkla o duruşunu devam ettirmesi gerekiyor. Belki işte şu konuştuğu işte gambot diplomasisi dediğimiz şey şu anda aslında bir taraftan uygulanan şey. E, mesela şey de vardı bu son olarak e, Sayın Hulusi Akar'ın, Sayın Bakan'ın o uçak e, görüntüleri Çanakkale üzerinden geçerken verdiği mesaj. Ee, bakalım bundan sonrası ne olacak takip edeceğiz ama hakikaten çok hareketli ve sıcak günler bizi bekliyor.
Şunu söylemek gerekiyor. Eğer bir kriz durumu bir sıcak çatışmaya evrilirse gerek Sayın Bahçeli'nin gerek Hüsam, Sayın Hüsamettin Cindoruk'un açıklamaları oldu biliyorsun. Yani Türkiye artık bu on iki ada meselesini gerekirse ve bu Egaydak diye şey yapılan Ege'de şeyi belli olan kaya, kayacıklar, adacıklar e, meselesini gündeme getirmesi ve e, orada da bir hakkaniyetli çözüm e, önerisi yapması gerekir diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü orada Yunanistan'ın bir gaspı var. O adalar, adacıklar üzerinde bir gasp var. Bu gaspın da son bulması gerekiyor. Türkiye'nin de bu gaspı sonlandıracak gücü var. Yeter ki dediğim gibi doğru ittifak, doğru konumlanma noktasında doğru hamleler yapılsın. Taviz vermeden tabii ki hakkaniyetli çözüm çerçevesinde e, doğru ülkelerle iletişime geçip bu meselenin de çözüme kavuşturulması gerekiyor diye düşünüyorum. Dediğim gibi sıcak geçecek. Önümüzdeki dönemler biraz daha konuşmaya devam edeceğiz bu meseleleri.
Peki Ceyhun Bozkurt, çok teşekkür ediyorum. Ee, önümüzdeki hafta yine beraber oluruz. Kolaylıklar diliyorum sana. Çok teşekkürler, sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Eyvallah.
Değerli SuperHaber izleyicileri, sizlere de teşekkür ediyoruz. Ee, bizleri izlemeye, takip etmeye devam edin ve lütfen kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Tekrar görüşünceye dek şimdi hoşça kalın.